Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Call of Duty Mobile'e tekrardan başladım. Bir dakika. Elimi pudralıyorum.
Friendly hunter killer drone deployed.
Evet, şimdi oynayalım bakalım.
Enemy contact.
Bayağıdır oynamıyordum. Dünden önceki gün yükledim. İki gün önce yükledim yani. Bayağı alıştım oyuna.
Reloading. Semtex!
Çok kötü. Abi ya, sprey atamadım. Bu oyun modunda elimize sprey attığımız için ben P U B G Mobile'de
Down. Need backup.
ölmüyorum.
Enemy contact.
P U B G Mobile'de jiroskopla sprey attığım için biraz benim için elle sprey atmak zor oluyor bu oyunda ama başka hiçbir sakıncası yok.
Down. Need backup.
Tabancam da iki mermide öldürür yani adam o.
Reloading. Cover me. Reloading. Enemy in sight.
Bring it up, squad.
Reloading.
Abi benim acilen kontrol etmem lazım.
Reloading. Cover me.
Geçemedim.
I'm down. I'm down.
Abi geçtik de ne oldu? Arkadan indirdiler ya. Şimdi sesimizi de açalım.
Frag out.
Be advised, hostile predator missile inbound.
Oha, yirmi yedi otuz altı.
Enemy contact.
Hayda, kaybettik abi, yirmi sekize kırk. Ama olsun. Daha bu ısınma maçı gibi bir şeydi yani. Battle Royale falan oynayacağız beraber. Hiçbir yere ayrılmayın buradan. Hadi abi ya, iki birisini öldürmüşsün ha.
Beklemekten sıkılıyorum hakikaten. Arkadaşlar bu arada Call of Duty Mobile'ı güvenle indirebilirsiniz yani hiçbir sıkıntı yok. Bu yine bir reklam değil. Hadi abi. Mühimmatımda yani teçhizatımda değişiklik yapacağım. elli dört level olacağım. Bayağıdır oynuyorum yani yüklediğimden beri ayrılmadım oyundan. P U B G Mobile'de de rank kasıyorum ama elmas ikiyim. Yani daha kasacağım yani. Şu R Arctic'i kaldıralım. Yerine başka bir şey koyalım. Göktaşı çok severim abi. Şimdi başka bir oyun modu oynayalım ya. Mesela mesela. Dur. İlk önce yapay zekaya karşı pratik yapalım mı? Hem ısınmış oluruz. Aynen abi. Hem ısınırız, çok güzel olacak. Yapay zeka olduğu için direkt başlatıyor zaten. Online olsaydı o, o kadar hızlı sürmezdi. Hadi bakalım. Nuketown. Nuketown. Arkadaşlar bu arada yani sabahın onunda çekiyorum videoyu. altıda kalktım bugün. Yani nasıl kalktım diye sorarsanız ben de adam akıllı bilmiyorum yani. Bir anda uyandım ve uyuyamadım. <laughs> Değişik. Değişik sesler geliyor. Siren çalıyor sanki. Hoppa, üç kişi alırım, affetmem. Birader görüyorsun, ateş etmiyorsun.
Changing mag!
Killleri ben toplayacağım herhalde.
I got shot!
Hayda, onlar da fena vuruyor ha. Yapay zeka mapay zeka hemen kaldırıp onları öldürmesin.
Deploy.
Ha.
Is ready.
Bakayım.
Sentry gun deployed. Stealth chopper waiting orders.
Reloading!
Abi ben bu oyunu oynuyorum ya. Yapay zeka yapay zeka ama.
Target's in sight.
Hadi be. Hop. Abi fake atmıyorsun. Al bunu. Al sen bunu.
Mermi bitti. Abi yapmayın abi. Abi dur abi. Abi açıklayabilirim. Abi. Her silah.
Enemy contact!
Gördüğünüz oldu. Oha bu silah ne böyle?
Reloading!
Abi ben size bir tane atayım şuna.
Reloading!
Evet,
Target in sight! Sniper!
Nükleer, nükleer bomba kullanacağım abi. Hadi çabuk kullan. Hadi böyle. Abi kill kalmışsa kill almayacağım. Nükleer öldüreceğim. Abi. Oo, kırk üç kill almışız. Abi tüm askerler yeniden doğdu karşı takım, yani düşmanlar herkes yeniden doğdu. Nükleer bomba yani fena vuruyor. elliye uzadı maç.
Reloading! Cover me!
Abi ben de neyim böyle ya? Temizledim arkadaşlar.
Enemy contact!
Hoppa kırk dokuz bir kill. O kill'i de bırakmam acı. Abi biz ne oynadık ya? Bot mod ama yani. Oha. Kaç kill almışım çok merak ediyorum. Kaç kill aldığımı o, o kadar çok merak ediyorum ki. Kaç kill aldım? Yani kill yazmıyor, yok göstermiyor. Ama baya yani elliden, yani nasıl diyeyim size, elliden kırk beşini rahat almışımdır yani. Rahat değil işte, almışımdır ya. Öyle diyeyim. Gördüğünüz gibi üç bin dört yüz elli beş. Şimdi ısınmamızı güzelce yaptık abi. Allah Allah, bunlar bize niye verdi ya? Normal şeyde oynadık yani.
Öldürme devam, silahlı çatışma diyor. Tam silahlı çatışma oynayalım abi de. Başlat. Lütfen haritayı indir, al işte. Uğraş dur. Takımda ölüm maçı girelim en iyisi biz. Çok uğraşmayalım. Başlat abi, en sevdiğim harita. Hadi be. Bekletme bizi. Arkadaşlar bu arada videolar düzenli gelemiyor biliyorum. Dün video atamadım. O yani acayip çok yorgundum. O yüzden video atamadım. O yüzden sizden çok özür dilerim. Ama videolarımız bundan sonra devamlı gelmeye çalışacağım. Devamlı YouTube'a video yüklemeye çalışacağım yani. Bundan sonra P U B G çekerim büyük ihtimalle. P U B G Mobile şu yüzden çekemiyorum arkadaşlar. Ekran kayıtını şu, telefon kaldırmıyor ve P U B G Mobile o kadar çok kasıyor ki oynanmayacak duruma geliyor yani. Ama denerim. Şunu çek abi. Bu silahı baştan elime alınca bir daha bırakasım gelmiyor. Çünkü yüz yirmi mermisi var. Yani şarjörün içinde. Abi taradım mı var ya. Rahat üç dört kişi alıyor. Adam gelir dedim gelmedi, şansa bak.
Enemy contact.
Neden yok yani? Abi adam olacaksınız ha. Adam vuruyor istemiyor. Ha sonunda.
Reloading. Cover me. Enemy contact.
Bunları çalıyorlar şu anda.
I'm hurt.
Hayda arkadan önden gelmek yok. Arkadan önden gelmek yok.
Reloading. Cover me.
Abi arkadan önden geldiler var ya. Ölecek duruma geldim ama ölmedi.
Stealth chopper on standby.
Bak bak bak. Keşke şu dürbün açma falan şeylerini ayarlayabilsek. O zaman dört parmak yapardım bak. Mükemmel olur yani. Onları ayarlayabiliyor muyuz?
Get down, sniper!
Şimdi ben ayarlarına falan hiçbir şeye bakmadım. Hakikaten hiçbir şeye bakmadım. Şunu alalım biz ya. Bu güzeldi. Hı.
Hı. Oha.
Objective almost complete.
O adamı vurdum, ondan ona kurtuldum.
Keep it up.
I'm down. Need backup.
Hadi be. Onu da bıraksaydım var ya, mükemmel olacaktı.
Down. Enemy in sight.
Şunu alalım abi. Şu anda dışarıda acayip rüzgar var. Perdeleri de kapattım. O yüzden çok değişik bir ses yapıyor.
Changing mag.
Sentry gun deployed.
Adam ölmüş, adam yaşıyor sanıyorum ya. Böyle bir şey. Bizim adamı da hakikaten sonra.
Reloading.
Hayda. Abi bu oyunda sprey atmak benim için zor ya. Öyle yaptığımda işler müsbet ama. Hoppa bak bomba atıyordu. Evet, şimdi de aldım. kırka sekiz bence güzel skor. Yani bayağı iyi skor.
Enemy contact.
Bomba yatıyor ve ben adamı öldürüyorum. Bayağı iyi oynadık yine. Uykum geldi ya hadi. İlerleme kaydediyor. İlerleme. iki bin yedi yüz altmış bir. Bence güzel. Bayağı güzel yani. Hoppa elli dört olduk. Çok güzel. İHA mı verdin, SİHA mı verdin? Bilmiyorum ki ben. SİHA vermiştir ya. Aynen. Çıkalım bir hemen bakalım şuradan. Burası yüklenmiyor nedense. Avcı katil aynen. Bunu vermiş bak. Ben bunu bilmiyorum ama. Abi dur. Gizli helikopter. Nasıl çıkartıyor bunlar? Evet arkadaşlar, bir tane mod gelmiş. Bir dakika, nasıl göstereceğim bunu size? Aynen. Eğitim modu diye bir tane mod gelmiş. Şimdi onu oynuyoruz. Yani bayağı önce oynamadım yani. Bayağı önce bunlar yoktu tabi.
Yani oyun ilk çıktığında yüklemiştim. Hakikaten ilk çıktığında şeye geçtiğinde, Android sürümüne geçtiğinde yüklemiştim. Ya ben ne demek istediğimi hakikaten bilmiyorum şu anda. Yani oraya geçtiğinde ilk Google Play Store'a geldiğinde indirmiştim. Yani birkaç yani birkaç ay oynadım, ondan sonra sildim. Aa, füzeleri uzaklaştırdı. Füze. Füze yok mu? Abi füze yok. Aa, ateş ediyor. Lan nereye gitti o füze? Birkaç tane daha hadi. Abi ne oluyor ya? Hadi füze. Onlar rahat alırdım da o füzeleri. Hadi abi. Bir tane daha kaldı hadi. Abi. Evet arkadaşlar beş tane yaptım. Daha ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Buradan çıkayım mı? Oo bak buradan değişik silahlar seçebiliyoruz. Abi bir dakika. Bu ne abi? Ben bu silahı bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Yani vurdum ama.
Güzel silahmış bak. Abi eğitim modu güzelmiş ha. Oo. Abi çok güzel silahlar var burada. Abi çok iyi be. Çok eğlenceli. Bak bu silah bilmiyordum ha. Çok tepiyor. Gereğinden çok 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 tepiyor. Abi çok güzel silahlar var ha. Hakikaten. Hakikaten çok güzel silahlar var. Abi ben her gün buradayım. Oo abi mükemmel silahlar var burada. Abi ben bu arada bu silahın hastasıyım. Daha yeni oynadım zaten bu silahla. Bu silahla yani harikalar estiriyorum diyebilirim. A K M'de zaten iyi olmayan, iyi olmayanı tanımıyorum zaten A K M'de. Dönmedi. Abi bu modu gerçekten çok iyi düşünmüşler. Ve çok da iyi yapmışlar. Silah sevmiyorum ama doksan vuruyor. Ben sevmiyorum ama doksan vuruyor işte. Aa, bu silahları hiç görmedim bak. Hakikaten. Bu ne abi? Scar. Scar'a çok benziyor. Nereden aldık lan biz bunu? Aldım. Ee, biz bunu mu almıştık, bunu mu almıştık? Ha, bunu alalım diyorum. Abi pompalı. Nasıl mermi gidecek? Evet abi sondakine. Onu da alalım bakalım. O da Scar'a o kadar çok benzemiyor ama birazcık benziyor. Abi bu ne vuruyormuş be? Hakikaten bak ne vuruyormuş. Eklentiler falan yok mu? Zırhı falan takalım.
Dürbün yok mu? Burada M dört var. Ondan sonra A S M yedi yüz on mu diyor? A K yüz on yedi. Abi çok güzel silahlar var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağıdır bu oyunu oynamıyordum ve ufak bir ısınma yaptık. Daha fazla bu videolardan, yani Call of Duty Mobile, P U B G Mobile vesaire o videolardan gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolardan daha çok gelecek. Yani videoyu video çekmeye çok uğraşıyorum biliyorum. Daha çok uğraşacağım. Oh. Abi ben burada bayağı eğlenirim ama ya. Bütün silahlar da var. Rust diye bir tane oyun vardı. O Rust'ta aynı böyle şeyler vardı. Ortada dolusuyla silahlar vardı abi. Gidiyorsunuz. Yani bayağı metre, metrelerce uzakta ki hedefleri falan vurmaya çalışıyorsunuz. Başka da el yapımı falan silahlar var. Kendiniz yapıyorsunuz. Zaten logosunu koyarım, Rust logosunu. Tam da görüyorsunuz Rust logosunu zaten. Bak konuşamadım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dakika. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.